Eşim gizli gizli hep annesiyle konuşuyor.
Ne?
Gizli gizli...
Hani onları ön planda tutuyor.
Kim git?
Bana diyor ki hani sen kimsin?
Bir dakika bir dakika. Gizli gizli annesiyle mi konuşuyor?
Evet, gizli konuşuyor, telefonlarını siliyor. Onlarla konuşup sonra siliyor ben duymayayım diye, görmeyeyim diye.
Aa, bir yaşıma daha girdim. Niye annesiyle konuşmasını istemiyor musun acaba sen?
Anne ya.
Hayır istiyorum, ben diyorum ki hatta benim yanımda niye konuşmuyorsunuz? Mesela dışarı çıkıyor, orada konuşuyor. Diyorum ki hani evde niye konuşmuyorsun annengille?
Aa,
Annesiyle aklı üstü oturuyoruz. Onlardan dolayı çok kavga ediyoruz zaten.
Neden kavga ediyorsunuz?
Hani eşim
Neden kavga ediyorsunuz komşuluktan dolayı anlamadım.
komşuluktan dolayı hani geliyor gidiyor farklı
komşuluktan değil. Altlı üstü
Ha, eve
farklı,
oturuyorlar.
gelip gidiyor, eve gelip gidiyor.
eşim beni onlara karşı hiç savunmuyor.
Ha tamam.
Ben de ondan dolayı şikayet ediyorum tabii eşime.
Peki ama şunu sorarlar şimdi bak. Senin eşini savunması için bir şey mi yapıyorsun ki? Niye seni savunsun? Neden kavga ediyorsunuz?
Hani kaynanam kötü söz kullanıyor bana karşı. Hani bir şeyler diyor ama hiç tepki vermiyor mesela onlara karşı.
Ha.
Diyor sen kim oluyorsun? Onlar benim annem babam. Ben onları tercih ediyorum, seni tercih etmiyorum gibi bana şeyler kullanıyor.
Onu programı açarken söyledim.
4 tane benim çocuğum var.
Programı açarken söyledim.
12 senelik evliyim.
Ah canım.
Ben annemgile kaç kere gittim, geldim. Boşanma yani olaylarına kaç kere gittik.
Ah ah ah. Yani sen diyorsun ki ben annesiyle gizli gizli konuştuğum için bu adamdan rahatsızım, ne yapmam lazım?
Yani ne yapmam? Bir de yalan söylüyor bana her konuda.
Soralım bakalım.
Evliliğin içinde yani çok yalan söylüyor. Telefonunu şifreliyor. Ondan sonra telefonla hani onlarla gizli konuşuyor diye şifreliyor herhalde ama çok saçma.
Peki bir şey öğrenebilir miyim?
Hani çocuk gibi
Annesiyle konuşmasını telefonundan siliyorsa bunu sen nereden biliyorsun?
telefonla ben ses kaydı yükledim. Gizliden.
Bu da benden.
Hani
Ben yavaştan <laughs> kaçıyorum buradan.
neden ama çünkü konuştuğunu biliyorum
Hele bir sor niye diyor bak.
Hele bir sor neden.
ama bana yalan söylediğinde ben yani gösteremiyorum. Onun için ben de hani ses kaydı yükledim.
Ha. Telefonda ses kaydı yükledin.
Ha, konuşmaları dinliyorsunuz yani.
Peki
Evet gördüm
Ha,
ne konuşuyor
yani ama orada da
konuşmalar ne? Hazır
kayınvalidenle?
mesela benim hakkımda şeyler geçiyor.
anlatırken onları da anlat. Konuşmalar ne?
Ama hiç savunma falan yapmıyor. Lafları değiştiriyor. Beni hiç arkalamıyor.
Ya bize şunu bak bir dakika, bize şunu söyler misin? Kocanın telefonuna ses kaydı yükledin. Annesiyle konuşmalarının hepsini duyuyorsun.
Aksiyon var burada.
Ne konuşuyorlar kendi aralarında? Seni mi çekiştiriyorlar?
Aksiyon, gerilim, heyecan hepsi var şu an.
Hani beni çekiştirme değil. Hani babası gibi diyor ki seni kırtlağını mı sıkıyorlar orada? Niye bizimle konuşmuyorsun? Niye yapmıyorsun? Hani demiyor ki benim kırtlağımı kim sıkacak yani boğazımı benim kim sıkacak ki? Yani beni orada şey yapmaya çalışıyorlar ki hani ben koymuyormuşum, izin vermiyormuşum gibi gösteriyorlar.
Ha, diyorlar ki karın seni sıkıyor, işte boğazını sıkıyor orada. O da diyor ki beni savunmuyor.
Evet.
Onlar dolduruşa getiriyor. Tamam.
E hayatım bak seni de kötülemiyor işte kocan, duyuyormuşsun, ne olacak?
Hiç de
Adam bırak anacının atsın mı satsın mı, ne yapsın şimdi anasını? Değil mi?
Hayır öyle yapmasın. Hani ben de savunsun yeri geldiği zaman.
Bak çok iyi dinle, ne olursun çok iyi dinle. Ah ah ah.
Şimdi <clears throat> aslında şöyle bir durum var. Bak hata nereden başlıyor? Şuradan başlıyor. Kayınvalideyle altlı üstlü oturulmaz. Ben bunu baştan söyleyeyim. Benim tavırlarım çok net.
Ay siz böyle diye diye bak siz uzmanlar böyle diye diye ana babamıza sahip çıkamaz olduk ya.
Bazı insanlar kızabilir. Hayır, oturulmaz. Hayır, hiç bak şimdi bak. Hiç alakası yok. Anneye babaya yine sahip çıkarsın. Ama evliliğin özelinde hiç kimsenin ne kızın ne de erkeğin anne babasının eve sık sık girip çıkması sağlıklı değil. Tekrar tekrar söylüyorum. Nur, bir şey söyleyeceğim. Belki ben kendimi feda edeceğim ama toplum bireyselleşmek zorunda. Yani birey olmak zorunda. Şimdi burada adam ana kuzusu bir adam. Ben hep değiniyorum bunu. Ana kuzusu erkekler. Kaç yaşındasın? Annene saygı duy, elini öp, anneni sev. Buna bir lafımız yok yani annelerle ilgili. Ama eşini ve çocuklarını, 4 çocuk dedi. 4 çocuk dedi. Bunları ön plana koyacaksın. Ayrıca ailen de evlenmişsin artık. Eşinle nasıl bir sıkıntıları var ki onunla ilgili dedikodu yapıyorlar. Ve eşinin yanında ailenle niye telefonda konuşamıyorsun? Niye o durumdasın? Burada söylenecekler hanımefendiye değil, adama. Bak burada laflar adama.
Yazık adam. Niye adama yazık? Adam niye bence konuşmuyor?
Adam hayır. Arada kalmış.
Ben sana söyleyeyim niye adam konuşmuyor.
Arada kalmış.
Annesi bir laf söyler, karısı duyar diye. Adamcağız çıkıyor anacığıyla dışarıda konuşuyor. E sen de zaten ses kaydı yüklemişsin.
O ses kaydı yüklemiş bu arada.
Görüyorsun bir şey de konuşmuyor. Bir şey de konuşmuyor.
Orada ses kaydı var. Yani bu tam böyle bir aksiyon, gerilim, böyle heyecanlı bir dizi gibi. Acayip olaylar dönüyor. Ama bak şunu söyleyeyim. Altlı üstlü oturduğunda bile belli başlı hani eve sık sık girip çıkarsan, eşimin yanında bana annesi küfür ediyor dedi. Ağır konuşuyor dedi. Bunlar da olmaz. O da senin oğlunun eşi. Ona da saygı duy. O da senin oğlunun eşi. Yani buradaki hassas dengeyi bak, anne, oğlan ve de gelin arasındaki hassas dengeyi çok iyi korumak lazım.
Ne yardan ne serden misali.
Hassas bir iş bu.
Alalım diğer telefonumuzu. Alo. Alo.
Alo.
Hoş geldiniz. Dinliyoruz sizi.
Selamun aleyküm, hayırlı yayınlar.
Aleykümselam. Aleyküm.
Aleykümselam. Çok teşekkürler. Buyurun.
Ben 2 yıldan beri evliyim.
Hı.
Evet.
Eşim mesela çalışmasını sevmiyor. Ben çalışıyorum.
Ha.
Kamu kuruluşunda çalışıyorum. Gece gündüz çalışıyorum vardiyayla.
Tembel adam. Hmm.
Niye çalışmayı sevmiyor?
Ve ben engelliyim. Bütün... Efendim?
Niye çalışmayı sevmiyor eşiniz?
Sevmiyor. Sadece ev işi yapmasını seviyor yani. Evde durmasını seviyor. Dışarıda pek hani iş beceremediği zaman hani
Ev iş.
Ha, yani
söyleniyorlar ya, kimseden emir almak istemiyor.
Ev işlerini o mu yapıyor? Hmm.
İşi bırakıyor.
ev erkeği olmak istiyor.
Evet.
<laughs> Ha, anladım.
Bulaşık yıkayacak, yemek yapacak, çamaşır yıkayacak, ütü yapacak, cam
Aynen. Aynen.
Çitiliyor mu?
silecek.
Anladım.
Aynen.
Hmm.
Yani evde durmak istiyor. Her şeyi ben.
Hmm.
Ben artık erkek oldum. O bayan oldu.
Erkek olmuş. Bak roller değişmiş. Bazı evliliklerde var bu rollerin değişmesi var.
Nasıl, bir dakika, peki nasıl yani sen işe gidiyorsun o sabah sen iş, yani biz kadınların yaptığı gibi seni gönderiyor.
Evet. Evet.
Önce bir kadın programlarını izliyordur kesin. <laughs> Biz öyle yapıyoruz ya.
Şu an o zaman eşiniz şu an bizi izliyor.
Yok, izlemiyor.
Mantıken.
Şu anda dışarıda.
Hı.
Ben evde olduğum zaman evde durmaz.
Ha.
Kahveye takılır.
Ha, anladım. Kahveden izliyordur belki bizi, bilmiyorum.
<laughs> Bilmiyorum artık.
Peki peki bu hani çamaşırı, bulaşığı, ütüyü her şeyi o yapıyor.
Yani
Evet.
Size hiç iş kalmıyor.
her şey çalışmasını sevmiyor. Sadece dışarıda çalışmasını sevmiyor. Ben erkek gibi çalışıyorum.
Evde çalışmayı seviyor.
Faturaları, sigara parası, işte kredi kartını, her şeyini ben ödüyorum.
Roller değişmiş bu evlilikte.
Aa.
Roller çok var ama böyle evlilikler.
Aynen. Bir de ben engelliyim yani bu durumda.
Çok var.
Engelli olduğum halde çalışıyorum gece gündüz.
Aa. Canım benim. E peki demiyor musun ona sen erkek adamsın, çık git iş bul.
O yüzden diyorum var da ben mi çalışmıyorum diyor işte.
İş bulamıyorum diyor.
Çalışsa da bu evlilikte ben kendim harcıyorum. Kirayı ben veriyorum. Faturaları ben ödüyorum. Onun parasını hiç 2 yıldan beri hiç yani görmedim. Herkes kendi çalışıyor. Üniversiteli gibi. Herkes kendi mutfağını, kendi harcamalarını yapıyor.
Niye evde yemekler ayrı mı pişiyor?
Bak biraz önceki
Yok hayır. Mesela benim sevdiğim ürünler ben kendim tüketirim. O kendi aldığı ürünü kendisi tüketir.
Ev arkadaşı gibi yani.
Aynen aynen.
Ay bir yaşımıza daha girdik.
Yani bütün iki evliliğimi yaptığım için benim birinci evliliğimden kızım var.
eşinizin bir dakika bir şey sor.
Mesela ona harcama yapıyorum. O da çalışıyor. Kendisi 23 yaşında.
Aa, maşallah maşallah.
İşte ona harcıyorsun da bana niye harcamıyorsun diye kasap yapıyor.
İkinci evliliğim mi dedi? İkinci evliliğim dedi. Tamam. Sizin eşinizin ailesiyle diyaloğunuz var mı?
Ailesi işte iki tane kız kardeşi var.
Hı. Anladım.
Annesi babası vefat etmiş.
Peki onlar ne diyorlar? Demiyorlar mı abi git ya da kardeşim git iş bul. Böyle evde oturulup temizlik, çamaşır, bulaşık.
Onları da söylüyor işte küçük bir yerde oturuyoruz. İşte kendisi işte iş bulamıyorum, edemiyorum.
Tamam.
Peki bir şey söyleyebilir miyim?
Biraz da içine çok kapanık bir insan.
Küçük bir yerde oturuyorum dediniz ya.
Kimseyle muhabbet etmez.
Küçük bir yerde oturuyorum dediniz ya. Mesela eşiniz cama çıkıp cam siliyor.
Bak ben de aynı şeyi söyledim.
Halı silkiyor falan.
Ben de aynı şeyi söyleyecektim ya.
Peki mahalleli falan bir şey demiyor mu ya?
Ya bu kadar.
İşte ailem dedim ki hani sen bu kadar engelli olduğun halde bu kadar çalışıyorsun, bu seni mi yiyor diye söylüyorlar.
Ha şöyle bir şey de olabilir.
Ailemin yanına gittiğim zaman da bu sefer de ailemi de kırmak istemiyorum.
Ah canım benim ya.
Bir şey.
Yani dışarı çıktığım zaman benden utanıyor mu diye kendimden şüpheleniyorum. Çünkü hiç ortak bir yere için para almak için benimle geliyor, bankaya alıyor, kira yatırıyor yani. Ben de diyorum ki hani biz şey miyiz, çıkıyor muyuz, sevgili miyiz ya da karın mı görecek neden benimle beraber bir ortam bir yere çıkmıyorsun?
Ne diyor peki?
Benim aklıma da bu geliyor yani.
Ne diyor peki bunları söylediğinizde?
Geliyor.
Saçmalama diyor yani diyor. Saçma saçma konuşma diyor. Sen git işte ben kalabalık ortamları sevmiyorum diyor. Gidiyor erkek arkadaşlarıyla vakit geçiriyor.
Ama zaten siz onun ikinci evliliğiniz ya, evlendiğiniz zaman bu bahsettiğiniz engeliniz var mıydı onunla evlendiğinizde?
Vardı, ben 3 aylıkken çocuk felci geçirdim zaten.
Çok geçmiş olsun.
Vardı yani.
Tamam, yani sizi aslında bilerek böyle aldı.
Tabii ki tabii ki.
Yani neden siz böyle bir hisse kapıldınız? Sizinle sokağa çıkmadığı için mi?
Evet. Yani o aklıma geliyor.
Gezdirmiyor, hiçbir yere götürmüyor.
Faturaları herkes parayı geldiği zaman alıyor. Ama mesela diyorum ki bir gezmeye gidelim, bir hava almaya gidelim. İlla bir bahane uyduruyor. Gelmeyeceğim, sen kendin takıl. İşte sen annenle git veya kızınla git, arkadaşlarınla git. Ben de diyorum ki niye evlendim o zaman ben seninle? Zaten ben önceden yapıyordum bunları kendi başıma.
Seni o kadar iyi anlıyorum ki. Bir kadın olarak sen de yani kocanı yanına alıp bir sahile inmek istiyorsun, bir yemeğe gitmek istiyorsun.
Çok zor bu. Çok zor bu. Zor. Aynen.
Evet.
Aynen.
Bunların hiçbirini yapamayınca da evliliğin de bir anlamı kalmıyor. Evlilik sadece imza değil ki.
Kesinlikle değil.
Aynen öyle. Hiçbir yani dışarı çıkma ortamımız yok yani. Hiç kimse bizi yan yana görmez yani. Hep ayrı takılırız.
Tamam. Şimdi burada gerçekten çok zor bir durum. Eşinizle yapmanız gereken bir konuşma var sizin. Çünkü anladığım kadarıyla aranızda gerginlik, tartışma, kavga yok. Öyle anlıyorum.
Yok yok, sadece bir evi yani bir evi yatmak kalkmak için kullanıyorum ben yani.
Hı, tamam. Tamam.
Otel
O da
Tamam, anladım.
gibi yani.
Ha.
aynı.
Hangi günler çalışmıyorsunuz siz?
Otel.
Mesela belli olmuyor. Gece vardiyası da olduğu için
Hı. Tamam.
belli olmuyor.
Sizin <coughs> haftada bir gün mü izniniz var? İzniniz var mı bir gün?
Bir gün var veya iki gün var.
Tamam.
Belli olmuyor.
Siz eşinizle şu konuşmayı yapacaksınız. Bak ben ailenin sorumluluğunu üstlendim. Sen böylesin. Normalde diğer erkekler böyle değil. Herhalde eşiniz bunun farkındadır. Tamam mı?
Evet.
Diyeceksiniz ki bak ben bunu da üstlendim bu halimle. Rahatsızım, bunu üstlendim. Ama benim çalışmadığım gün sen beni gezdireceksin. O gün sen beni gezdireceksin. Çünkü aksi takdirde onu da yapmadığın sürece ben bu evi geçindiremeyeceğim artık. Aynen, yani bir erkek konuşmasını siz eşinize yapacaksınız. Beni gezdireceksin.
Yani şöyle söylüyor bana. İşte ben seni işim var diye aldım. İşte bazen evdeki eşyaları satıyor para bulamadığı zaman. Ben de diyorum ki niçin diyorum yani sıra neye gelecek?
Burada çok ciddi davranış sorunu var yani. Olmaz yani. Böyle bir şey yok.
O da diyor ki sıra sana gelecek diyor kavgada.
Böyle bir şey yok. Ya böyle bir şey yok yani. Bu artık burada yapacak bir şey yok.
Peki burada tabii radikal kararı sizin veriyor olmanız lazım.
Sizin veriyor olmanız lazım. Çünkü bu sözler, bu davranışlar zaten kabul edilemez.
Ya hayır, dövmesi Dövmesi yok, hiçbir şeysi yok, muhabbeti de yok ama yani sadece evde yani sorumluluklar değişiyor.
Ama bunlar da ağır. Bunlar da ağır. Dövmesi sövmesi yok da bunlar kabul edilemez.
Her şeyi ben düşünüyorum.
Lütfen çok iyi dinleyin ne olur. Yani biz sadece hakareti, yani bize yapılan işkenceyi dövmek sövmek olarak algılıyoruz ama
Evet değil ama. Değil. Mesela bu davranışlar kabul edilemez.
sözlü var.
Ve bir şey daha söyleyeceğim size. Açık konuşmam lazım. Senin işin olduğu için seni aldım demek bir menfaat ilişkisi.
Buyurun.
Bakın menfaat ilişkisi bu. İki çeşit menfaat ilişkisi vardır. Maddi veya manevi. Bazı insanlar da sadece duygu odaklı menfaat ilişkisine girer. Uzun bir konu, ona girmeyeceğim.
Bunu yayında